Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Az önce Valorant'ın Twitter sayfalarından, muhtemelen Instagram'dan da paylaşılmıştır. Bir tane video paylaşıldı. Bugün özel. Bu arada hatırlatayım, bugün 1 Nisan. Yani böyle şaka makara şeklinde bir sürü şey paylaşıyorlar. Bu paylaşılan videoda Cypher'ın İntikamı adı altında bir oyun modu. Bu oyun modunda 1v5 Cypher tek başına oluyor ve skill'lerinin farklı özellikleri var. Fakat hani tekrar söyleyeyim, 1 Nisan olduğu için böyle bir şey gelmeyecek. Hatta videonun sonunda da 32 Mart ve sadece Cypher'ın rüyalarında oynanabilir yazıyor. Biliyorsunuz ki bundan önceki sinematiklerde falan da sürekli işte Dead Cypher, Cypher ölüyor, işte Cypher kayboluyor bir anda, bir sürü sinematikte Cypher'ın öldüğü, kaybolduğu şeyleri izliyorduk. Böyle bir zorbalama var Cypher üzerine sinematiklerde. Bu sefer de zaten videonun başında işte o önceki sinematiklere bir gönderme yapıp de bütün Cypher'ın öldüğü sahneleri falan koymuşlar. Fakat Cypher'a özel bir oyun modu demişler. Tabii bu oyun modunu gerçekte şey yapmayacakları için 1 Nisan demişler. Çünkü çok, nasıl diyeyim, güçlü şeyler var. O zaman bu sinematiği beraber izleyelim diyorum. İşte bahsettiğim önceki zamanlarda ölüyor. Yoru vuruyor. Bu da Gekko şeyinden, Dead Cypher. Yeter. Sıra bende.
Güle güle Cypher.
Güzel olmuş.
Benim bir katil olduğumu bazen unutuyorsunuz.
5v1. Bu ilk skill'i kamerası.
Seni bulacağım.
Fakat düz kamera değil tabii ki.
Böyle mi olacaktı?
Kamerayla işaretlediği zaman karşı takım Killjoy ultisi yemiş gibi oluyor.
Taklitlerimden sakınınız. <laughs>
Kafesin içinden çıktığı zaman da klonları da çıkıyor beraber. Kendi kafesinin içinden çıkarsa. Bu da beta'da böyle bir bug vardı eğer hatırlıyorsanız.
Kaçışacaklar. Sonra da ölecekler.
Bir trap attığı zaman da bulunduğu ortama öyle onlarca trap geliyor.
Acıdı mı? <laughs>
Eğer kafesin içine karşı takım girerse de altında molly çıkıyor bir anda.
Cypher'ın kameralarına saldır.
Yani.
Kör kalırsa güçsüz düşer.
Selamlar.
Harbi bu Riot sinematik işini yapıyor ya vallahi.
Bana ceset lazım. Kim bilir nasıl korktun?
Bayağı ultiyle öldürmüş gibi duruyordu. Ama bilmiyorum yani, zaten bu tarz bir şeyi dediği gibi 32 Mart'ta oyunda diyor. 32 Mart'ta oyunda Şaka, makara. Fakat yani boş da değil. Hani hiçbir şey yapmıyoruz da değil. 8 Nisan'a kadar oyuna giriş yaptığınız zaman bu Cypher spray'ini, Cypher'ın tek başına olduğu spreyi kazanıyorsunuz. En azından bir şey verelim demişler diye düşünüyorum. Tabii ki sadece onlar vermesin, biz de 1450 VP'lerimizi verelim. Son videoda kazanan iki kişi şu an ekranda. Bu videoda siz kazanmak istiyorsanız abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, sonra yorumlara yazdığınız zaman rastgele bir kişi seçiliyor. Tabii ki VP'leri nereden aldığımızı biliyorsunuz. Class Game'den süper hızlı bir şekilde alıyoruz, size iletiyoruz. Eğer siz kendiniz satın almak istiyorsanız da açıklamanın en üstteki linke gidebilirsiniz. Riot tarafından 1 Nisan dolayısıyla sadece bu oyun mod duyurulmadı tabii ki, bir de 2004 yama notları adında garip garip güncellemeler paylaştıkları bir yama notları vardı. Onu da ben Twitter'da böyle birkaç tanesi özet şeklinde paylaştım fakat daha uzun bir sayfa var. İsterseniz onun linkini de aşağıya bırakırım. Bir de benim gördüğüm EMEA sayfasının paylaştığı Valorant EMEA'nin özel kendi cross'u deyip bu bildiğiniz gözlük cross'u atmışlar. O crosshair'da yani denerseniz gözlük crosshair'ı göreceksiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı ama Riot yeni yeni bir oyun modu lazım. Hani bu şaka falan makara yapıyoruz da yeni bir. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.